Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün yetmiş beşinci bölüm set çekimleri devam ederken kamera arkasından muhteşem görüntüler, birbirinden yeni kareler gelmeye devam ediyor. Sizler için Yalı Çapkını setinden gelen bu kamera arkası muhteşem görüntüleri anında bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. yetmiş beşinci bölüm çekimlerinden sizler için yeni paylaşımları ve kamera arkası set görüntülerini yayınlamaya devam edeceğim. Oyuncularımızdan birbirinden yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de kamera arkası yepyeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.